Gazeteci Veli Toprak'ın haberine göre Türkiye'de son 5 yılda 20 milyon 263 bin metrekare arazi yabancılara satıldı. Suriyelilerin ise yabancılara satılan topraklardan 3 milyon 456 bin 697 metrekarelik kısmına sahip olduğu iddia edildi. 1927 yılında çıkarılan Mukabele-i Bilmisil Kanunu'na göre Suriyelilerin Türkiye'den arazi veya konut almaları yasak. Hala yürürlükte olan kanuna rağmen Suriyelilerin Türkiye'de nasıl mal mülk sahibi olduğunu Cumhuriyet Halk Partisi Muğla Milletvekili Cumhur Uzun, Veli Toprak'a anlattı. Uzun, Suriye uyruklu kişilerin 1062 sayılı kanun, bu kanuna dayanılarak çıkarılan kararnameler ve yönetmelikler gereği Türkiye'de taşınmaz mal edinmeleri mümkün değil. Fakat burada gözden kaçan bir yöntem var. O da tüzel kişilikler üzerinden taşınmaz alımı. Suriyeliler sahibi ya da ortağı olduğu şirketler ülkemizden taşınmaz satın alabiliyorlar. Suriyeliler kurdukları ya da ortak oldukları 2568 tüzel kişiliği kullanarak 37 ilde 484 futbol sahası büyüklüğünde toprak ve 33 ilde 3987 konut, dükkan ve ofis satın almışlar dedi. Her seferinde yerli ve millilikten bahseden iktidar, milyonlarca metrekare toprağımız, yüz binlerce konut ve dükkan yabancılara satılırken sadece izlemekle yetiniyor diyen Uzun, önlem alınmadığı müddetçe hızla kendi tarlalarımızda ırgat, kendi arsalarımızda taşeron ve kendi evlerimizde yabancı uyrukluların kiracısı olacağız diye konuştu.